Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tren durdurmayı deneyeceğiz.
Arkadaşımla video keyfi kaç oluyordu? yedi.
yedi.
Ve arkadaşımla video keyfi beş, altı ve yedi şimdi çekiliyor.
Aynen.
Hepsi yan yana. Ben kalkan deneyeceğim.
Kalkan. Ben büyük bomba var ya.
Bomba. Bomba durdurmuyordu galiba.
Yok ya da bomba değil.
Kaplumbağa. Yok kaplumbağa.
Ya da değil ya.
Yeni gelen silahlardan deneyelim. Aynen. Sen kaplumbağa al.
Köpek.
Ben kaplumbağa alayım o zaman.
Köpek almak.
Köpek oluşma.
Bak. Aa, bunun kalkanı var aslında.
<laughs> Bir dakika lan, bir dakika, yapmayı unuttuğumuz bir şey var.
Ne?
Ay boss fight değil de. Player'dı. Ha, ölümsüzlüğü açmadık oğlum.
Ha doğru. Ha doğru.
Gravity on, bu ne lan? Şey o kapat. Bu değil lan.
Damage'i fulle.
Bir dakika ya, aynen. Damage'i fulleyeceğiz.
Ama biz o bir canlı değil ki hasar verelim.
Aynen. Bunu kapatalım.
Hadi. Uçalım mı?
Time to jump. Ha. beş saniyede bir zıplayabilelim.
Aynen.
Jump. Zıplamayı üç yüz yapalım. Damage'i sıfırladık. Gravity.
Uçalım mı?
Yok yok uçmayalım.
Tamam.
Her şey kapalı zaten.
Hı.
Ay.
Ay.
Tamam.
Tamam. Evet girdik.
Ölümsüzlüğü açmış yani.
Yok lan.
<laughs> Bak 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 duruyorsun burada. Vınını vınını veya bir anda zıplıyorsun.
Ben köpek olup şöyle.
Sen nasıl tutacağız?
Anam.
Dur. Dur. Dur sana durmanı emrediyorum. Ah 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 ezdi beni. Aşağıya git. Aşağıya git.
Aşağı.
Ah kaçıyor.
Hayır. Kaçırdım.
Atma lan.
Kaçırdım.
Kafasına bomba at.
Öbür taraftan gelecek galiba.
Buradan gel. Aynen.
Ya.
Şuradan. Oradan gel. Ah kafama ne vuruyorsun ya? Dur. Sana durmanı emrediyorum. Durmuyor.
Olmadı.
Olmadı bu.
Köpek hiçbir işe yaramadı.
Kaplumbağada.
Kanca atsak?
Hı?
Kanca. Yok kan.
Kanca olmaz ya.
Buz atsak yoluna.
Yürüsek sıkışırız. Kalkan. En basitten. Yo, çubuk çubuk. Sopa.
Ha doğru.
Araya sopayı koyacağım ben.
Hmm. Ne yapabilirim? Araya demir koyacağım ben de.
Aa, aynen. Demiri parçalar mı acaba?
Ya, bu öyle fizikli bir oyun.
Oğlum bu ne lan, bir an uçuyoruz. Parçalar mı derken yok eder mi anlamında.
Yok.
Şimdi ben böyle duracağım.
Bence içinden geçecek ya.
Ben böyle duracağım. Geldiği gibi şak diye salacağım.
Anam. Geleceğim.
Oraya sal, oraya bırak, oraya bırak aynen. Oha! Demir içinden geçiyor. Ah, aşağıya gel.
Geldim.
Dur, dur.
Uy!
Demirin içinden geç.
Demirin içinden geçiyor.
Dur, dur. Kafa.
Uzamıyor bile.
Aynen. Oğlum bu ne, çok çabuk zıplıyoruz. Tık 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 diye.
Kanka en fazla nereye kadar geliyor demir?
Beni tutuyorsun. Aa, oğlum bu ne? Bu öldürüyor.
Tuttum.
Olmuyor başka bir şey.
Ben yanlışlıkla bir play dedim.
Balyoz. İki tane kalkan. İkimiz de kalkan alalım. Sonra ikimiz de büyük kalkan seçelim. Aldım.
Tamam.
Bakalım.
Tamam.
İki tane büyük kalkan. Hadi.
Tamam. Büyük kalkan hangisi?
Bana geldi. Sen at. Sen at.
Yeşil mi?
Yeşil yeşil.
Tamam.
Eskiden maviydi.
Aynen.
At at at. Hızlı olmamız lazım.
Hadi.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Çabuk.
Aha geldi.
Geldim.
Hazır mıyız?
Evet.
Geldi, bas.
Olmadı lan. Kalkanın içinden geçti.
Ah.
Oh! Lan bu da <laughs> yaptı. Lan! Arka kafasına kalkan atalım.
Kafasına kalkan. <laughs> Bu nasıl bir fantazi? Fantaziye bak. Aa, seninkine çarptırdım. Buradan gelecek.
Lan sal beni.
Dur.
Aa!
Aa, beni beni yukarı attı.
Aa! Aa! Uh! <laughs> Altından altından kaçmaya çalışıyorum. Orada mı geliyor?
Galiba.
Aa! Aa!
Aa!
Aa!
Kalkanı.
<laughs> Oluyor.
Yok yok olmadı bu.
Almadım. Ne denesek? Katana?
Boks at, boks yapacağım ben.
Katana'nın şeyini deneyeceğim ben.
Dinozoru bence çarpıyordur duvar gibi.
Bence o da şey içinden buradan geliyor.
Nereden geliyor? Ananı. Bir dakika, bunun önce...
Yok oradan geliyor.
Buradan mı? Aynen oradan gelecek. Sen o tarafa geç bir. Ya da ben direkt şunu...
Ben niye?
Ananı. La tut.
Aa, ben yapamadım lan. Yapamadım. Biz niye birbirimizi dövüyoruz?
Tut, vur vur vur.
Aa, ejderha gelmedi ki.
Buradan gelecek, buradan gelecek.
Ben buradan ben burada bekleyeceğim. Hı.
Vuruyor mu? Gitmiyor bu. Bu gitmiyor.
Abi bu da ej ejderhayı baga soktu.
Gitmiyor bu.
Benimki de ejderhayı baga soktu.
Bu duruyor mu ya? Bilen var mıdır?
Evet arkadaşlar bu duruyor mu? Ok hiçbir işe yaramaz. Buz atacağım ben bunun yanına. Dur. Buz dedim.
Bunu yapacağım ben.
Hı, o bence olmaz.
<gasps> Bir şey mi atsak?
Ne?
Şunun kırmızısını.
Hı. Mantıklı.
Sen de al. İkimiz kırmızıyı bir anda lap diyor.
Ben şunu deneyeceğim ya.
Bunu deneyelim. Tamam. Şunu da yapalım.
Ben.
Lan!
Buradan gelecek. Hazırım.
Ben değilim.
Geliyor. Ya git.
<laughs> Sen lan git.
Oğlum beni sıkıştırıyorsun.
Hua!
Aha.
Benimki de işlemiyor.
Aha kırmızı geldi.
Ha. Benimki üstünde sörf yapıyor.
Oğlum benimki benimki işliyor.
Geliyorum.
Benimki işliyor.
Ha.
Aha. Yani işliyor derken vurunca patlıyor.
E, vurunca patlıyorsa ne işe yarar?
Hayır ama vurunca yani bir şey oluyor. Sen de al.
Ha.
Yukarıda.
Üstüne şey yapsa.
Aynı anda kırmızı atarsak bence patlar ya.
Ay.
Ya patlar derken belki durabilir.
Aha.
Aha. Hazır ol. Ateş diyeyim. Ateş! Bak patlıyor, görüyor musun?
Aa.
Gel üstünden geçiyor.
Hı.
Dur. Dur hangi? Arkasından vurayım da götü patlasın.
Hı. Daha üstünde duruyorum.
Aha hazır ol. üç, iki, bir sık. Ben sıktım, işlemedi.
Ben de tuttum. Ben de işle, benimki de işlemedi.
Bir daha sıktım. Bak bir şey yapıyor yani be.
Ha.
Aha senin oradan geliyor.
Lan <laughs> kendimi
Oğlum bu tren durmuyor mu?
sana vurdum.
Oradan geliyor.
Hı.
Uh.
Ee, merhaba.
Buradan geliyor. At onu, at onu, at. Şey at, şey şu diğerini. Çekil, fırlatacağım.
Çık buradan. Nereden geliyor?
Oo! Oo!
Aa, aa fırlattım. İki yere.
İki tane.
İşlemiyor. İşlemiyor.
Oha! Level atlıyor lan bu.
Aynen.
Hı. Gel gel. At onu, at onu, at onu, at at at.
Dur.
Buradan.
Hı. Aa, daha üstünde geziyor. Oo. Tamam.
Geçmedi. Oğlum durmuyor bu, yok.
Aynen.
Bu silahlarla da olmuyor. Ama bak bu bir şey yapıyor sonuçta.
Bunlar da olmuyor.
Değil mi? Patlayınca bir şey oluyor yani bir. Bir P.
Bayılır.
Durduramazsak ne yapacağız videoyu? Hı?
Meteor atalım.
Yok, meteor durdurma.
Buldum, taş koyalım.
Aa. Ben de alayım aynısını. Eskiden bu Minecraft kazması şeklindeydi değil mi?
Aynen.
Oğlum bunun eskisi daha güzel. Aha piston koyalım bize.
Son da mantıklı. Bende T N T var. Ben T N T.
Direkt şu. Aha!
Aha.
Oyunun dışına koyabiliyoruz. Ah. Ah lan lan koy.
Aa! Lan taşı itiyor.
Taşı
Taşı baga sokuyor.
taşı koydu.
Aa!
Bak dur.
T N T üstümde geziyor.
Bak ben diğer taşıma iki tane ay yanlış yere koydum. Hayır. Piston koyuyor.
Ee, oradan geliyor. Taş.
Hadi lan. Hadi taş. Hadi taş.
Aa, taş işlemiyor.
Lan taşı götürdü bildim bu.
Buradan geliyor.
Lan.
Hı.
Allah.
Ee,
Lan.
ee. Ya piston, piston, piston çarpıldı.
Çok zor bunun kontrolleri ya.
Aynen. Ha, piston gidiyor. Kanka biz bir Survivor açalım mı ya?
Harbiden.
Bayağıdır yapmıyoruz.
Madem video bu kadar uzun, yani uzun değil ama normal oldu ve durduramadık. Değil mi?
Evet.
Bir survival. Aç. Ben kale yapacağım. Minecraft kazması alıyorum ben.
Kanka ben de buz, buz mu atsam?
Sen hmm, bilmiyorum.
Ben yap. Ben ne yapacağım?
Sniper al, aradan sık. Tak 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 tak.
Yok ben sniper sevmiyorum ya. Buldum. Ben bun ben bunları atacağım.
Kaleyi sen yap.
Bunu atacağım. Sen kale yap.
Bir dakika, ölümsüzlüğü açtık. Ölümsüzlük açık.
Hayır. O zaman yapamayız.
K O'yu açıyoruz. Demek demek. Doğru. Bu ne? Enerji shield aç. Bu ne? Enerji. Ne? Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Hayır yanlış harita.
Ha doğru. Bu arada yeni geldi de hiç sevmiyorum ben de.
Aynen ya, çok kötü.
Aynen ne bileyim ya. Gel buraya yapalım kaleyi gel. Hayır ya, bu hareket ediyor ya.
Niye geliyor? Ben gelenleri böyle itebiliyorum. Acaba senin taşını itebiliyor muyum? Uy!
Aha bu. Enerji kalkanı dediği bu.
Evet.
Hatırladın değil mi?
Biliyorum zaten. Uh! Ha işlemedi. Lan. Uh! Uh! Adama işlemedi. Uh!
Ben buraya T N T yağdırıyorum ben.
Aa! Devam. Ben bir yerlere bir şeyler attım ama ne attığımı bilmiyorum. Uh! Aa, ıslayalım. Uh!
Öldürdüm lan.
Aa! Uh!
Uzak dur. Anam anam. Hı.
Eskiden bu öldüğü zaman bile şeyi vuruyordu.
Aynen.
Değil mi?
Bir de eskiden ellerinde bıçak yoktu.
Vardı.
Yoktu bu arada.
Ne vardı?
Hiçbir şey.
Yok, bıçak vardı.
Yok yok yoktu.
Bıçak vardı. Vallahi sadece bıçak vardı.
Yoktu.
Vardı.
Neyse ben burada bekleyeceğim.
Taşları mükemmel koydum.
Hı. Rastgele bir şeyler at. Hı. Uzak durun. Kaç kişiyi birden yolladım. Hı.
Kale, kale yapıyor.
Hadi ya.
Kapılı kale.
Kapı nerede?
Şu ortaya.
Hı. Mükemmel kapı. Kapı gidiyor.
<laughs>
<laughs> Adam modemi söktü götürüyor. Aa! Kırıl, kırıl, kırıl.
Kaça kadar ilerletebiliriz ki?
Aa!
Aa, bundan sonra bir video daha çekersek şey yapalım.
Aa!
Ee, full survival oynayalım.
Vallahi ben en fazla...
Rekor kırana kadar.
Aynen. Aa!
Başladığında arkadaşımla video keyfinde survival'da şey yaptım. Bitirmiştim. Rekor kırdım.
Ya.
Uzaya gidiyor.
Ölüyorum.
yirmi gidiyorum diyor.
Hı. Aa!
Bomba!
Mükemmel bomba.
Lan niye kırdın onu?
Ben de bilmiyorum.
Aha, öldürmeye gidiyor. Aslanım benim ya.
Hı.
<laughs> Niye kırıyorsun? Bombayı. Oğlum telefonu kendine çekme.
Ee, ben niye buraya gidiyorum? Hı. Aa, vurdun mu? Hı.
Oğlum bu ne? Uzaya gidiyor benim asker.
Ben niye ıslanıyorum?
Aha.
Benimkiler de çarpıyor geri. Aa!
Ölüyorsun sen.
Diyorum ben. Çatıdan gelecek.
Sen koru burayı, tamam mı?
Ee, nasıl be nasıl yapacağız abla onu be? <laughs> Aa! Aa, bana geliyor.
Saldıralım mı? Full saldıralım.
Aa! Saldırarak yapamayız ama. Lan beni nereye götürüyorsun? Aa! Ölüyorum ben. Ölüyorum, canım çok.
Ölme buradan. Tamam, videoyu bitirelim artık.
Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Kanalıma abone olmayı